İlk imtihan nereden geldi? Yediklerimizden. İlk imtihan. İlk imtihan yediklerimizden geldi. Eğer yediğimiz haramsa, yani helal değilse, helal olmayan bir şeyi yememiz de mahremiyeti ifşa etti. Bakın burada birbirleriyle çok ciddi bir biçimde bir ilişki var. Biz bunu şöyle anlayacağız benim güzel kardeşlerim. Eğer yedikleriniz helal değilse yaptıklarınız helal olamaz. Mesele bu. Hiç boşuna başka şeylerle uğraşmayalım. Asıl meselenin nereden ele alınacağına dair çok önemli bir nokta yakalıyoruz buradan. Yediklerimiz haramsa haramdan yenilen bir beden, haramla beslenen bir bedenin Allah'ın istediği, beklediği bir hayatı ortaya koyması mümkün değil. Önce düzeltilmesi gereken şey o. Çünkü eğer haramla besleniyorsa bir insan en başta iffet duygusu zedelenir. Bir insan haramla beslenmeye başladığı andan itibaren iffet duygusunda gevşeme olur o insanın. Sağlayamaz, koruyamaz, problem oluşur orada. O manada bazı şeyleri istediği kadar zorlasın, zorlasın, zorlasın bir yere kadar, bir yerden sonra o yediği haram, yani kanına karışan o haram ona haram işler yaptırtır. Dolayısıyla burada bizim bu hakikati çok iyi bir biçimde anlamamız gerekiyor.